Merhaba, bu videoda sizlere kredi işlemlerinin muhasebe entegrasyonu için yapılacak tanımların nereden ve nasıl yapılacağını anlatacağım. Genel muhasebeden entegrasyon tanımları ekranı açılır. Burada banka kredi hesapları bölümünde tanımlar yapılır. İlgili yıl, yıl içerisinde aylara dağılacak olan kredi faiz hesapları ile ilgili tanımlama buradan yapılır. Burada maskeleme entegrasyon yöntemiyle ödeme tarihinde açılmış olan aylara ayrı ayrı tanımlama kolayca yapılmış olur. Ay bazında tanımlanan muhasebe hesapları ekranda göründüğü gibi aynı son iki haneli hesap kodu şeklinde tanımlanır. Daha sonra hesap kodu kısmında son iki hanenin yerine hesap kodu maskeleme bölümünden vade tarihi ay bölümü seçilerek tanımlaması yapılır. Aynı şey uzun vadeli borçlara gidecek yer için de yapılır. Bu da mevcut çalışma yılından sonraki yıllara düşecek olan kredi faiz giderlerinin tanımlanmasında kullanılır. Mevcut takvim yılı içerisindeki gider tahakkuk tanımları ilgili gider tahakkuk hesabı filtresinden yapılır. Uzun vadeli gider tahakkuk hesapları ise ilgili yerden tanımlanır. Banka kredi hesapları ve uzun vadeli banka kredi hesapları da buralardan tanımlanmış olur. Bu işlemler yapıldıktan sonra ekranda göründüğü gibi açılış muhasebe kaydı, ayrıca ödeme işlemi sonrası oluşan banka fişinin de muhasebe fişi yapılan tanımlara göre oluşacaktır.